Oynadığınız süre boyunca başka bir oyuna ihtiyaç duymayacağınız kadar içerik barındırıyordu. O kadar dolu doluydu ki illa hoşunuza gidecek bir şeyler buluyordunuz. Deathmatch, Capture the Flag, Last Team Standing ve Survival gibi standart oyun modları ile başlayalım. Sıkıldınız mı? 200'den fazla hikayeli kontak göreviyle türlü türlü aksiyonlara girebilirsiniz. Bunlar kesmedi ya, şöyle uzun uzun hazırlıklı soygunlar yapalım derseniz her birini tamamen bitirmenin minimum ikişer saat süreceği 4 tane büyük soygun göreviyle zorlu saatlerin sizi beklediğini söyleyebilirim. Peki yarış? Kara, deniz, hava, bisiklet, paraşüt, stunt, transform, mini araba, Formula 1, drag, drift ve sokak yarışlarında seçkiler emrinize amade. Birbirinden farklı amaçlara sahip 50'den fazla adversary modu ile sıkılma olasılığınızın olmadığını söylesem peki? Satın aldığınız mülklere özel onlarca içerik, görevler, iki kat para ve deneyim puanı kazanabileceğiniz haftalık etkinlikler, dönemsel tematik olaylar, meydan okumalar, haritada serbest modda aktiviteler, binlerce kıyafet ve aksesuar, 800'den fazla kara, hava, deniz taşıtı, 120'den fazla silah, farklı amaçlara hizmet eden kulüpler, apartmanlar, ofisler, garajlar, depolar, işyerleri, kulüpler, hangarlar, sığınaklar, tesisler, atölyeler. Rockstar'ın resmi olarak yayınladığı modlar haricinde oyuncuların bu modlar için oluşturduğu sayısı sınırsız içerikler. <sighs> GTA bir oyun değil, bir yaşam simülasyonuydu.